İnsan DNA'sında 3.2 milyar nükleotit dizilenmiştir. İki insan arasında bunlar sadece binde bir oranında farklılık gösterir. Bu farklılıklara biz genomik çeşitlilikler diyoruz. Genomik çeşitliliklerin %90'ını tek nükleotit çeşitlilikleri dediğimiz SNP'ler oluşturur. Bu SNP'lerin hasta grupları ve sağlıklı gruplar arasında karşılaştırılmasıyla biz genomik bilgimizi hastalıkları erkenden teşhis etmek ve diğer bireye özgü uygulamalar için analizini yapabiliriz. ODTÜ Sağlık Bilişimi Anabilim Dalı ve Biyoinformatik programında bu genomik çeşitliliklerin analizlerini yapabilecek yeni algoritmalar geliştirmekteyiz. Aynı zamanda uygulama programları yazmakta ve yaptığımız analizler sonucunda genomik hastalık modelleri tasarlamaktayız. MetuSNP ile hastalıklarla ilişkilendirilen SNP'lerin haritalandığı genler ve içinde bulundukları yol ağları da belirlenebilmekte. Şu anda üstünde çalıştığımız projemiz PySNP adını verdiğimiz bir web servisi. MetuSNP masaüstü yazılımının en çok kullanılan özelliklerinin web üstünden kullanımını sağlayacak. Grubumuz tarafından geliştirilen uygulamaları kullanarak değişik hastalıkların analizlerini yapmakta ve genomik çeşitlilikleri klinik bulgularla birleştirerek genom bilgisine dayalı hastalık modelleri üretmekteyiz. Genomik modelleme üzerine çalışmalarımız şizofreni, Alzheimer ve Parkinson hastalığı, bipolar bozukluk gibi psikiyatrik ve nörolojik hastalıkların yanı sıra diyabet ve çeşitli kanserler üstüne de devam etmektedir. Elde ettiğimiz bilgiler yakın gelecekte hasta-doktor ilişkilerini yeniden düzenleyecek ve bireye özgü tedavi çeşitliliklerini arttıracaktır. Bu da daha uzun süre sağlıklı yaşam ve verilen sağlık hizmetlerinin kalitesini arttıracaktır.